Arkadaşlar sizlerle oyundaki bütün karakterlerimi koydum. Ve burada bir tane görünmez bomba var. Onu patlatacağım. Ama zaman durduğu için şu an seçim bekliyorum arkadaşlar. Evet, yaklaştırdım. İki tane havalı var. Birisi bu, birisi bu. Onu seçmeyi unutmayınız. Hangisi olduğunu yorumları yazın, böyle rengine göre yazın. Kalemse kalem yazın. Burada kalemimiz var zaten. Neye benzediğini yazırsınız. Sonra da işte kazanan hangisi kazanacak diye merak ediyorum. Hem bomba var hem de bu var. Başlatıyorum. Bir, iki, üç. Uy arkadaşlar ne güzel oldu. Catnap hayatta kaldı. Catnap'i seçenler kazandı. Catnap miydi neydi ne şeysi. Neyse. Hadi bye arkadaşlar, bay bay. Bay bay.